Bonjour, Fransadaki ablanızın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Fransız krep yapı tarifini göstermek istiyorum. İsterseniz tuzlu, isterseniz şekerli, çocuklarınız öyle seviyorsa o amaçla kullanabilirsiniz. Nasıl, ne şekilde kullanacağınızı göstereceğim size. Özellikle şu karantina altındayken eğer dışarıya çıkıp ekmek alamıyorsanız az bir unla yapabileceğiniz bir tarif göstereceğim. Ve nasıl amaçlarda kullanabileceğinizi göstermek istiyorum size. İster sahurlarınızda, ister iftar yemekleriniz için güzelce e, hazırlayabilirsiniz. Bu tarifleri vereceğim. Hadi gelin hep beraber krebimizi yapalım. Şimdi size malzemeleri sayıyorum. üç tane yumurta kullanacağım. Bir tane vanilya, iki su bardağı süt kullanacağım ben. bir çay kaşığı tuz. Daha sonrasında bir su bardağının üçte biri yağ, bir su bardağı artı bir su bardağının dörtte biri kadar un kullanacağım. Evet, şimdi un hariç bütün malzememizi koyuyoruz kabımıza. Ve daha sonrasında bir çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz. Evet, şimdi çırpma işlemimizi bitirdik bundan ve unu ilave ediyorum üzerine. Evet, ben bunu unu da koyup çırptım. Yalnız unumu ben bir buçuk su bardağı ekledim. Biraz e, yumurtalarım büyüktü galiba. Ve e, az geldi gözüme e, unu. İster bunu çırpıcı yardımıyla da e, makineyle de çırpabilirsiniz. Ben elle çırpmayı tercih ettim. Yalnız biraz daha uğraştırıyor elle çırpması. Neden? Unların topak olmaması için e, biraz daha fazla çırpmanız gerekiyor. Evet, gelin şimdi bunu pişirelim. Evet, şimdi fındık kadar bir yağ koyuyorum. Tereyağı koyuyorum tavama. Bu erisin. İlkini böyle yapacağım. İlk şeyimi, krebimi böyle yapacağım. Daha sonrası için gerek yok. Sadece ilki için önemli bu.
Evet, böyle bir kepçe kadar koyuyorum. Benim tavam çok büyük. Ee, siz daha küçük bir tavada da yapabilirsiniz. Ee, ve bu tava krep tavası. Ama siz normal bir tavanın içinde de yapabilirsiniz bunu. Böyle çeviriyoruz. Boşlukları doldurana kadar. Bunu böyle iki dakika kadar iki tarafını ikişer dakika pişirdiğimizde yeterli. Ve size tavsiyem böyle uzun bir şey kullanın. Spatula kullanın. Çünkü alması daha kolay oluyor. Evet, ben şimdi bunu çevireceğim. Bakın size göstermek istiyorum. Böyle kızardı bunun alt kısmı. E böyle tutup rahatlıkla bundan çevirebilirsiniz biraz. Evet, aynı şekilde bir iki dakika kadar da böyle kızarana kadar da orasını pişiriyoruz. Size doğrusunu söylemek gerekirse aslında bu benim işim değil. Normalde benim kızım var on üç yaşında. Her zaman o yapıyor. O yaptığından beri ben hiç yapmıyorum. Aslında bu evde benim işim değil ama sadece size göstermek için çekiyorum bunu. Evet, kreplerimiz oldu şu anda. Ee, ben sizin için alternatif sunumlar hazırladım. Ee, tavuğumu soteledim bezelyeli havuçlu. Daha sonrasında e, biber soteledim. Biberle e, istediğiniz bir peyniri, mesela çökelek, normal Türk peyniri e, şeklinde birlikte karıştırabilirsiniz. E, biber yerine e, ıspanak, soğan falan da soteleyebilirsiniz. Meyve parçacıklarından yemek istiyorsanız küçük meyveleri krem şantiyle karıştırıp yiyebilirsiniz. Şekerli bir şekilde yemek istiyorsanız çocuklarınızın için toz şeker ekebilirsiniz içerisine. E, çikolata koyabilirsiniz, yani Nutella, Çokomel tarzında bir şey koyabilirsiniz. E, fındık ezmesi koyabilirsiniz. E, bunu reçelle de süs şey yapabilirsiniz, devam edebilirsiniz. Ben size göstermek istiyorum. Bunu ben size böyle soğuk sunum olarak göstermek istiyorum. Eğer isterseniz bunu böyle yapıp e, göstereceğim şimdi size, şeklini de vereceğim. Mesela bu buna şöyle yeterli benim için. Şu tarz böyle çeviriyoruz bunu. Eğer bunu fırınlamak isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Üzerine kaşar peyniri koyun. Ee, fırında da güzelce yapabilirsiniz. Ama bunu böyle bu şekilde de soğuk olarak da yiyebilirsiniz. Diğerlerini yapalım. Mesela ben bunu şöyle yapmak istiyorum.
Yani hem bunu sahurunuza, sahurda yiyebilirsiniz. Çok güzel yakışır. Tuzlu bir şekilde yemek istiyorsanız. Ben böyle çökelek peynirinden seviyorum. Onu koymak istiyorum. Böyle tuzlu bir şekilde yapabilirsiniz. Böyle. Çocuklarınız böyle de tercih edebilecektir. Bol çikolatalı da güzel oluyor. Şekerli tarzında yemek isterseniz bol koyduğunuz zaman gerçekten çok enfes oluyor diyebilirim size. Ben şöyle bunu saçacağım. Böyle de şeker ekebilirsiniz. Toz şeker. Arzunuza göre buna marmelat, reçel hangi tarzda seviyorsanız onları da koyabilirsiniz. Çocuklarınız nasıl istiyorsa hazırlayabilirsiniz. Evet. Böyle tamamdır. Evet, ben şekerli kısımları bu kısma koydum. Bakın gördüğünüz gibi bu Nutellalı, yani çikomelli, çikolatalı olanı. Bu da şekerlisi. Ve bu tarafta da tuzlarımızı koydum. Biberli olanı ve tavuklu bezelyeli olanı koydum. Böyle yapabilirsiniz ve yiyebilirsiniz. Yiyenlere afiyet olsun.
Kendi damak tadınıza göre bir şeyler de hazırlayıp ondan da yapabilirsiniz. Ee, daha sonrasında eğer bunları beğenip beğenmediğinizi bana yorum yapmayı unutmayın. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın.